Merhaba arkadaşlar. Hepinize günaydın canlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız inşallah haliniz, sıhhatiniz iyidir canlar.
Arkadaşlar herkese günaydınlar. Hatice Hanım'la sabah rutinimiz böyle kalkıp neler oluyor, bahçemizde neler yeşeriyor.
Turp yaprağının çiçeklerinin güzelliğine bak yine de. Dallarını rüzgar koruyor mu Ali?
Evet. Yeşeriyor arkadaşlar.
Yine de.
Burada küçük çekirdekten.
Neye kurban olduğum Allah'ım. Ali. Şuna bak hele.
Bunların e, tohumları diyor dökülsün diyor.
Ne?
Bence diyor solan yap şeylerini alma ki diyor Hatice Hanım diyor. Arkadaşım bir seyircimizin tohumu olur diyor.
Tohumu var mı?
Dayanıklı bir bitki diyor.
Tamam eline indir maşallah. Baya baya yolunca da daha çok şey yapıyor. Baksana bak. Bak görüyor musun bak.
Yok o bahar geldi de ondan ellemesin.
Bak arkadaşlar. Maşallah maşallah. Ay kurban olurum sana. İyi tohumu varsa pek güzel sevindim. Şu da ayrı bir beyaz açmış Ali.
Evet.
Herhalde birisi kırmızı.
Beyaz birisi kırmızı turp arkadaşlar.
Bence de. Kırmızı siyah da olabilir arkadaşlar.
Arkadaşlar dün Hatice Hanım ben yoktum.
Katimleri diktim.
Ee, burada buraya ayrı bir şey yapmış. Tuğlayla çevirmiş tabii ki çevirsin.
Çevirdim. Güzel.
Ben de buraya güzel, bura kasım patiyle bunlara böyle bir havuz yapmış.
Ee, bura
Bu sene böyle olur. Gelecek sene daha ayrı bir güzel olur.
fırçalarını yudum. Tahtaları yalı. Gördün mü?
Ee, boya fırçalarımı temizlemiş sağ olsun.
Fırçalarını da yudum. Ee, yıkadım taktım.
Koymuş.
Durmadım boş. Ya.
Burada da bu ıhlamur ağacı arkadaşlar. O da patladı güzelce.
Bakalım.
Buradaki elma ağacımız.
He.
Arkadaşlar bu da Hatice Hanım'ın taze taze rokası.
Roha roha.
Roka bitmiş burada da.
Roha tohum.
Burada da yine Hatice Hanım'ın emek verdiği arkadaşlar kış boyu yeşil soğanı, fıskiye soğan derler.
Gelsene hadi. Kovanın içine saçmış. Sıçrayanları görüyor musun?
Kovanın içine sıçrayan te tereler.
Orada çekirdeklerim var. Bak görmedim. Orada da var. Orada var.
İyi.
Gene elime geçeni arkadaşlar ne buldum? Bugün de hep yeni dünyayı saçtım. Hep aldım aldım attım. Diktim. Ne bulursam o. Ne güzel ses çıkarttı. Ha?
Angut angut.
Ha, ha diye.
Arkadaşlar angut diye bir ördek türü.
İyi soğanın şimdi. Ey kurban olduğum Ali.
Hı?
Geri açmış ya Kur'an kara pakla.
Açar canım, bunda bir şey olmaz.
Soğuk durmuş da. Burada bir tane yine şey yapmış. Arkadaşlar şunun içine de soğan tohumu saçtıydım. Bitmiş baksana. Görüyor musun?
Evet.
Bitmiş iyi. Soğan geç bitiyor ya. Niyeyse. Oh.
Burada da Hatice Hanım'ın kıvırcıkları fidelediği arkadaşlar, onlar da tutmuş güzelce.
Arkana dönmüyor. Arkana bir daha da Hatice de. Hiç
Buralara da çiçek dikmiş ama arkadaşlar onların bir güzelleşmesi lazım.
O coşar sen merak etme.
Buralara da tohumunu almak için yine yemlik. Geçen Seyit kardeşimle toplamıştık onların. Burası tohumluk soğanı.
Tohumu bırak. Onu tohuma her tarafa.
Arkadaşlar bunlar da bu toprakta olmaz diyoruz ama görmüş olduğunuz gibi ıspanak.
Bunlar büyük, büyük değil de büyük.
Çok güzel.
Büyük yer toplayayım dallarından da bir şey şey yapmayın.
Kıvırcıklar yine. Tere yolda arkadaşlar. Az bir şey bırakmış orada. Sarımsaktır. Hepsinden azar azar var.
Burayı gımdıkladım. Evet, şuraya biriktirdim de.
Burayı Hatice Hanım yine boş durmamış.
Oralar şuraya biriktirdim de.
Buradaki inşaat molozlarını falan arkadaşlar yavaş yavaş artık
Şu bir o kadar bir yapas saçtım da. Bite bite şunca az bitti ya.
yeter.
Yeter oğlum mu onu demiyorum.
Yeşil buralara ne? Hep soğan ekmişsin sen.
Soğan saçtım. Varsın olsun. Şunu diyeyim. O şey güzel oluyor dolması lahana.
Evet, orada var işte. Bir, iki, üç tane var işte.
Oncağız ne olur Ali. Onlar bir büyürse.
Bugün neler yapıyoruz bakalım arkadaşlar.
Bugün bakalım.
İleriki saatlerimizde.
Bakalım bugün ne öreceğiz.
Değil mi?
He. O şeyi bir araya nereye biriktireceğiz Ali. Duyuyor canım.
Bu da ilk pa pas patlayan arkadaşlar. Asmamız bu şekilde soğuk. Üşüttü ama herhalde yine dallarından söker arkadaşlar.
Şeyleri depeceğim mi?
Ayvamız.
Şeftalimiz bir tane tomurcuğu vardı, onu da soğuk düşürdü.
O düşmüştür halıma. Ya,
Arkadaşlar buraya kadar yolumuzu devam ettik bakalım.
ya kurban oldu.
Bundan sonra daha neler yapacağız?
Şuna bak hala güzel oldu. Ey Allah.
Değil mi?
Şuna bak. Kurban.
Onlar bir dura görsün dalında, olmasa yeniden bir şeyler yapmaya uğraşırız Hatice Hanım.
Şuna bak hele. Aynen kurutmuş gibi olmuş. Hani yaprağı kurudun ya.
Hı hı.
O şekil olmuş. İşte
Arkadaşlar bu kapımızı yeniden boyayacağız. Kapı güzelce tadilat yapacağım arkadaşlar. Şu betonların üzerine şöyle bir betondan şapka yapmayı düşünüyorum.
bunlar boyayabiliriz.
Buraları arabamız rahatlıkla girip çıkacağı şekilde. Buraya nasip olursa arkadaşlar beton mu artık kilit taşı mı bir türlü karar veremedik tam olarak. Buralara arkadaşlar iyice bir düzen aldırmamız lazım. Bu evin arkasını boşaltacağız arkadaşlar. Buraya arabayı park etmek için. Burada inşaattan kalan malzemelerimiz görmüş olduğunuz gibi.
Açmalar da sulayacak. Açmalar susuz kalmış. Onlar da sulayacaktım, unuttum bak.
Bunlar mı?
He.
Bu yeniden patlıyor bak.
Onlar, onlar geç patlayanlar hani.
Arkadaşlar. Soğuğu yiyorlar, evet.
O hani patlamayanlar var ya.
Onları dikelim. Dikelim.
Geç patlayanlar o.
Bunlar da güzelce patlamıştı. Tabii bunlar düştü arkadaşlar.
Onlar. Onlar da sulanacak.
Onlar da patlar tekrar.
Bence.
Arkadaşlar buradaki tuğlayı kaldıracağım. Buraya şöyle küçücük, e, burada görmüş olduğunuz gibi kömürümüz, odunumuz. Buralarda bir düzenleme yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde kalmayacak. Yorumlarınızı baktım arkadaşlar. Hepinizi gerçekten bizlere vermiş olduğunuz öneriler, fikirler için tabii ki hepsini aynı anda uygulayamıyoruz arkadaşlar. Hepsini aynı anda yapamıyoruz. Zamanla işte sizlerle bu şekilde paylaşaraktan bir şeyler yapmaya uğraşıyoruz arkadaşlar.
Hala. Vahim hala çıkmış mı? Hala arkadaşlar keşke laylonu serseydim. Şey yapmıştım. Bir iki damlaları var da olacak o kadar.
Künlenmiş arkadaşlar duvara dayadığı için bu evin alt kenarlarını, şuraları ileriki zamanlarda arkadaşlar şey yapacağız, böyle bir yalıtım uygulayacağız ki içeride terleme şeyi bu senede yaşamayalım.
Şurayı gibi. Şurayı da burada yok, serçe verdim.
Orada yok, evet.
Burayı böylece. Çünkü buradan aşağısı telli. Akıl edemedim. Keşke Ece poşette de olurdu da. Ali.
Arkadaşlar serçecikler bizlerle dost oluyor. Bu şekilde yakın mesafede aramızda bir buçuk metre yok. Yani hiç uçmuyorlar arkadaşlar. Böyle bu şekilde.
İyi nanelerim tutmuş. Nanelerim tutmuş. İyi bu yana.
Arkadaşlar az da olsa böyle cılız da gözükse buraya Hatice Hanım nane köklendirmiş.
Bu yana iyi oldu bu da.
Tabii ki yerleri hep düzelecek.
Annem oradan getirmiş.
Yeter ki tutsun. Onları başka yerlere daha iyi bir şekilde yaparız arkadaşlar.
Buralara şey ettim. Şurada sıva yapıyorum diye çıkın da.
Arkadaşlar değişik değişik böyle kuş sesleri.
Oo, kapı nasıl ısınmış.
Asya ısınır her zaman için.
Yer ona. Oya daha nasıl kokuyor ya.
Arkadaşlar içeride boya kokusu olduğundan şuraya da e, altına güzel bir e, şey yapacağım. Yüksek bir tane kalebudur koyacağım arkadaşlar.
Yağlı oldu.
Böyle sabah geliyoruz arkadaşlar rutin olarak.
Yağlı olduğuna nasıl kokuyor biliyor musun?
İçerideki boya kokusu, yağlı boya.
Ay.
Buraları henüz tam faaliyete geçiremedik arkadaşlar. Hem şu boyanın tam kuruyup böyle e, olması için arkadaşlar bu boya hani bu şekilde olmadı diyen arkadaşlarımız var.
Boyamız güzel oldu.
Bizim yapma nedenimiz burada akreptir, şudur budur olmasın diye. Hem de böyle temiz kalsın. Önceki beton hali mi yoksa bu hali mi?
Yo yo pek güzel oldu ya. Şuraya şöyle bir şey serelim.
Hatice Hanım arkadaşlar böyle buraya geçerken görmüş olduğunuz gibi ayakkabılarını çıkarıyor.
Yok hayır bulaşmıyor bak.
Heh, bulaşmıyor. Çok güzel kurudu.
Yo yo iyi pek güzel oldu bura.
Ee, bu raflardaki benim inşaat malzemelerini bir kenara toplayıp arkadaşlar.
Onları hep halledeceğim.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu şekilde.
Şunda bir şey getmiş miyim de he, onu boşaltayım.
Yok, onu boşalttım.
Yoğurt kovasına götürdüm ya.
Hı hı.
Bunu da buraya indirdim.
Fazlalıklarımızı arkadaşlar depo burası biliyorsunuz.
Şey yapacağım, Allah izin versin. Burayı güzelce bir.
Şimdi buradaki malzemelerimizi arkadaşlar hemen hadi kaldır paldır küldür olmuyor. Bu şekilde burada topraklama hattı arkadaşlar şu. Dışarıda levhamız çakılı. O kabloya bir güzel bir yer yapmamız lazım.
Şöyle diyelim mi canım bir?
Hı.
Arkadaşlar burayı hani toplamama nedeni aradığım tez bulayım diye
Aradığımızı tez bulalım diye. Bir de arkadaşlar hani koyacak yerimiz olmadığı için bu şekilde yarım yarım bırakıyoruz.
İnşaat yaparken
Burada görmüş olduğunuz gibi hep inşaattan kalan.
neyim de gayrı yiyek yeter gayrı otur.
Bu da
Oturayım da olmuş da yeter.
zeytin.
İyi iyi yağlı yak da yiyek.
Tamam.
Bir de limon alayım.
Suyunu bir değiştir onu.
Bunun suyunu şey yapacağız. Süreceğim şişeye koyalım mı?
Hadi bakalım arkadaşlar, biz bugün neler yapacağız?
Hadi gidelim gel.
Böyle bir her gün rutin. Bugün şuradan başlayalım. Bugün şunu yapalım. Böyle bir hem de sizlerle paylaşıyoruz.
Bakalım.
Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça,
Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
hoşça kalın arkadaşlar.
Burayı bir.